Sen ne yapıyorsun burada?
Şimdilik aklın karışsın. Sonra dünyan karışacak Nur Hanım. Yaşattığını yaşamadan bilmece çözmek yok sana. Sakin ol Leyla. Sakin ol kızım. Kalk ayağa.
Alo.
Alo. Biliyorum saat çok geç oldu ama benim sana işim düştü. Bir uyan da konuşalım.
Bana bir beş dakika ver, arayayım seni.
Evet.
İkinci turu bitiyor. Birazdan önünden geçer.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın Arzu Hanım.
Nedir bu hal böyle? Yüzünden düşen bin parça.
Yo iyiyim. Servise başlamadan kendime biraz vakit ayırmak istedim de.
Bu saatte.
Saat kaç ki?
Yedi buçuk.
Hiç farkında değilim.
Belacığım seni orada üzüyorlar mı?
Yo, yo üzmüyorlar. Sadece diğer çalıştığım yerlere benzemiyor tabii. Ama alışacağım.
Sen üstesinden gelirsin. Çok güçlü bir kızsın. Ben sana çok inanıyorum.
Çok teşekkür ederim Arzu Hanım. <laughs> Bunu duymaya ihtiyacım varmış sanırım. Çok iyi geldi. Çok sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Tufa uyanmadı mı?
Yok anne, erken çıktı o, spora gitti.
Aferin benim oğluma.
Aferin aferin. Çalışıyor çocuk ya.
Vallahi ya.
Ha, o nereden çıktı ya? Kim gönderdi kızım?
Kimse göndermedi. Ben öyle masayı güzelleştirmek istedim.
Bunlardan bir şey anlamaz o. Boş ver kızım, iyi yapmışsın. Aa, o vazo nereden çıktı?
Bodrum katında buldum. Hiç açılmamıştı.
Nur, kız bu vazo çok güzelmiş ya. Niye attın sen bunu bodruma?
Ne bileyim, unutmuşum bile ben onu. Ne o?
Bir mink vazo değil tabii. Ben geçen kulak misafiri oldum da yemekte.
Neydi o mink ya? <laughs> Hakikaten. Ya mink munk mang. <laughs> Çan kaşık tut safı yandan çek. Allah aşkına.
Ay baba.
Ya olacak şey değil. Bir de bir milyon dedi ona ha. <laughs> Bize havayı bastı. <laughs> Lan ben sanayide üç yüze yaptırırım onu ya.
Aa, yaptırabilirseniz ben de çok isterim. Çünkü on beşinci yüzyıldan kalma bir vazo.
Yok artık.
Sen antikalara ilgi duyuyorsun galiba Ayla.
Daha çok müzayedeye Nur Hanım.
O ne demek?
Yani müzayedeye gitmeyi seviyorum. İzlemeyi seviyorum. Yani satın almak için değil tabii ki de. Çok büyük rakamlar dönüyor. Beni aşar.
Nasıl büyük rakamlar mesela?
Evet, ne kadar büyük rakamlar mesela, ben de merak ediyorum. Yani böyle bir milyon diyorlar mesela. Sonra yüz bin pay mı pay mi bir şey diyor. Yani o bir milyon yüz mü oluyor yani?
Pay ne kadar arttırabildiğiniz Selman Bey. Yani biri bir rakam söylüyor. Siz de onun üzerine çıkmak için en az yüz bin lira söylemeniz gerekiyor.
Yok artık. Her seferinde mi?
Çok enteresan. Pay dedikçe mi artıyor?
E, evet.
Yüz yüz artıyormuş.
Yani ne yalan söyleyeyim, Arzu Hanım'ı kıskandım. Çünkü bu vazodan üç tane var. Birini Feraye Hanım aldı, diğerini Derin Hanım. Çok prestijli bir şey.
Ela, peki mesela açık arttırmada en yüksek nereye gelecek bu?
E, tahminimi mi soruyorsunuz?
Evet evet. Yani nerede biter mesela?
Beş milyonu görür.
O ne ya? Yok artık. Allah Allah.
Hakikaten yok artık. O ne be?
Bir
Bir vazo için. Bunlar akıllarını peynir ekmekle yemişler ha, ben sana söyleyeyim yani.
üç yüz diyorum. Sanayi diyorum. Yaptırırım diyorum.
Yani bir daha müzayedeye gidip izlemek çok isterdim.
Belki bir gün gidersin.
Ya maalesef izin günüme denk gelmiyor Nur Hanım.
Sen yine de pozitif düşün. Gün doğmadan neler doğar.
Haklısınız. Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Gel çay koyayım. Nur çay.
Ne güzel hazırlanmışlar değil mi? Yemekler falan da çok güzeldi.
Evet, Nur abla çok dikkat eder böyle şeylere.
Ben öyle ekstra bir şey göremedim. Üstelik yemek takımları hiç öyle özenilmiş değildi. Ayrıca çizikler vardı.
Anne sen nelere dikkat ediyorsun öyle? Biz genelinden bahsediyoruz değil mi babacığım? Yani insanlar biraz güler yüz.
Ama yine de bravo. İyi sığmışlar o eve.
Öyle seviyorlar demek ki.
Aşiret gibiler. Bir de o sakillik. Yani bunlar daha önce de bu mahallede yaşıyorlarmış.
Ha.
İşte babaanneleri neydi? Hatice Hanım. Hep gözüm bu evdeydi diyor. Zaten senin gözün ancak bu kadar bir evde olabilir. Anladın mı şimdi nasıl bir aileyle evlendiğini?
Ben ailesiyle evlenmiyorum anne. Ben Civan'la evleniyorum.
Sen öyle san. Civan'ın daha kendine ait bir evi bile yok. Üstelik ailesine de çok bağlı.
Biraz başka bir konudan bahsedebilir miyiz artık? Lütfen.
Olur.
Hı.
Bu sabah sahilde kimi gördüm?
Kimi gördün?
Şefleri Ela'yı. Üstelik morali çok bozuk görünüyordu.
Arzucuğum senin bu konuyu değiştirme maharetin olağanüstü. Bambaşka bir şey konuşuyoruz gerçekten şu anda.
Melih bırak Allah aşkına.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorsun Arzu.
Nur ablaya taktı çünkü ondan.
Saçmalama Ceren. Ben mi Nur'u takacağım? Kim takar Nur'u? Allah aşkına beş dakika şu telefonunu bırakır mısın şurada iki laf edelim?
Bırakırım hayatım, bırakırım bir tanem. Ama o zaman hesabı senin ödemen gerekir çünkü para kazanamam, değil mi?
Ay Melih. Hı. İti an. Günaydın Nur Hanım. Rüyanızda mı gördünüz beni?
<laughs> Özlemişim Arzu Hanımcığım valla. Ama çok ciddiyim, bir işim düştü size. Geçenlerde şu müzayededen bahsettiniz ya masada. Bir vazo falan mink mink.
Evet.
Ha, şimdi ben oranın numarasını isteyecektim sizden. Ee, günlerdir düşünüyorum. Sonra dedim ki ben buranın telefonunu alayım bir kataloğuna bakayım ne var ne yok diye.
Katılmayı mı düşünüyorsunuz?
Vallahi ufak ufak bir yerden başlayayım diyorum artık.
Olabilir aslında. Birkaç ufak tefek parça vardı. Yani başlangıç için iyi olabilir.
Yani bilmiyorum aslında ufaktan mı girerim, tefekten mi girerim, yüksekten mi atlarım. Artık ona kendim karar vereceğim de.
Tavsiye etmem ama siz bilirsiniz.
Ben sizden numarasını bir alayım.
Tamam, gönderiyorum şimdi.
Çok teşekkür ediyorum Arzu Hanımcığım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gönderiyor numarayı.
Nur, girmeyeceksin değil mi bu toplara?
Gireceğim baba, niye girmeyeyim?
Kızım biz böyle şeyleri alamayız. Delirme ya.
Baba ben alacağım demedim ki ya. Bir zıplatacağım karıyı.
Ay Nur.
Küçük parçalar var diyor bir de. Bize de fink satacaklar herhalde.
Nur korkulur kız senden.
Sen ne diyeceksin?
Ben de bağıracağım. Hey!
Gitti yüz bin.
Hey, hey diyeceğim.
Üç oldu. Üç yüz bin oldu.
Ha? Anne domates versene.
Müzayedeye katılacakmış. Ben miymişim şimdi ona takan?
Ne var ki bunda? Herkes katılabilir.
Ben onun derdinin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Madem öyle.
Nereye gidiyorsun? Ya şurada ailecek baş başa bir kahvaltı edemeyecek miyiz biz ya?
Melih, konuşturtma beni şimdi.
Asiye organik saç boyalarını kutulardan çıkar raflara koy. Tamam mı canım? Tabii. Aa, hoş geldin abi.
Hoş bulduk Ferda.
Sen buralara böyle tek gelir miydin?
Ha, sen benim gelmemi istemiyorsun yani.
Ya ben onu demiyorum. Nur olmadan gelir miydin diye söylüyorum.
Ha, o gelecek birazdan.
Tabii. Kambersiz düğün olur mu? Olmaz. Hadi gel yukarı çıkalım.
Ee nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun?
Çok yoğun. Bugün özellikle çok yoğun.
Ha?
Niye geliyormuş Nur?
Özellikle istedi. Şu şirketin lansman meselesini konuşacağız hep beraber.
Ya bu iş bana çok saçma geliyor abi ya. Ya demeyeyim demeyeyim diyorum ama denmeyecek bir şey değil bu. Biz önce bunu bir aile içinde konuşsaydık, bir karar verseydik.
Nur aileden değil mi Ferda?
E, aileden yani onun için demedim.
Ne için dedin?
Ya Nur bu. Önünü başını sonunu bilmeden bir işe girişiyor. Risk diyorum abi ya. Hem ailen için risk, hem bizim için risk, hem herkes için risk yani.
Bu söylediklerini Nur buradayken de söyleyebilecek misin bakalım Ferda?
Söylerim.
Ferda, ben bu kadının saçını başını yok.
Kusura bakma. Şey, burada olduğunu bilmiyordum.
Ne oldu canım?
Ya bu şey yok mu? Çilli Çiğdem. Delirtti beni ya. Allah aşkına bir bak, bir şey yap. Ha, yoksa ben devam edersem boğazlayacağım.
Ben hallederim. O kadın aram çok iyi. E geç sen otursana. Ay aşın artık canım bunları. Geç. Daha ne kadar böyle kalabiliriz?
Hoş geldin bu arada tekrar.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Aynı öyle işte, koşturmaca.
Evlilik teklifimi etti.
Evet, yani artık bir yüzük takalım dedik.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Ama gözler daha ön planda oldu, fark ettin mi?
Evet hayatım, kesinlikle.
Ferda.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Tufo nerede, geldi mi?
Geldi. Ee, yönetim katındalar.
Lar derken?
Ya bu ne hal böyle ya? Ben senden bunu mu istedim? Nasıl bir makyaj?
Bir saniye. Ferda Hanım bir bakabilir
Geldim canım, geldim. Hadi sen bir çık. Ha hayatım, ne oldu?
Hayatım bu ne? Ben böyle bir şey istemedim ki ondan. Benim istediğim bu muydu?
Buyur canım.
Sevindim senin adına.
Sağ ol. Nikahımızda hangi şarkı çalacak bil bakalım.
Hangi şarkı?
Bir aşk hikayesi. Sen de severdin değil mi o şarkıyı?
Neymiş o şarkı? Hangi şarkıyı severmiş?
Hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk bir tanem. Neymiş o şarkı?
Bir aşk hikayesi. Yılmaz'la düğünümüzde çalacağız da onu anlatıyordum.
Aa, evet. Çok nostaljik, değişik. Ee, Ela Karaca'yla tanıştırayım seni. Evimizin yeni şef aşçısı. Bu lansmandaki kokteyller konusunda bize Ela yardımcı olacak.
Gitsene hayatım.
Serap ben.
Çok memnun oldum.
Ben de. Nurcuğum, işin artılarını eksilerini değerlendirmeden hemen kokteyle mi geçiyorsun?
Neymiş işin artısı eksisi şekerim? Söyle bilelim.
E, Ben kapıda bekliyorum sizi.
Çıkma hayatım, çıkma, otur. Sen artık ailedensin. Evet, söyle.
Şimdi şöyle izah edeyim şekerim. Tufan bizim yüzde elli bir ortağımız. Yani yanlışsam düzelt, senin sermayeni de Tufan karşılıyor bildiğim kadarıyla, değil mi? Yani dolayısıyla Tufan kaybederse biz de kaybederiz.
Kaç yıl oldu peki Serap?
Ne kaç yıl oldu?
Sen kaybedeli.
Yani ben o savaşı bırakalı çok yıl oldu. Ben kendimi işime verdim. Yani görüyorsun Ferda ile beraber mahalle kuaförlüğünden nerelere geldik, değil mi? Ha, ama eğer ki o savaşa devam etseydim, emin ol hiçbir şey zaten şimdiki gibi olmazdı.
Hayırdır canım, neyi bekliyorsun sen?
Özel bir şey konuşuyorlardı da.
Senin yanında mümkün değil.
E, Yok ben zaten rahatsızlık vermemek için çıktım. Pek sevmiyorlar herhalde birbirlerini. Çok gerildim. Keşke gelmeseydim.
Ya bunda abartacak bir şey yok. Abimle Serap eskiden nişanlılardı. Bunu da Nur gördüğünde küplere biniyor. Bu yani. Abartacak bir şey yok bunda canım.
Ferda'cığım Tufan'ın yanında bir şey söylemedim ama o Serap karısına söyle, bir daha kocamın yanında benimle bu şekilde konuşursa onun ağzını tırnaklarımın arasından toplarlar. Ne bitmez bir kuyruk acısı bu. Ha? Kaç sene oldu ya artık? Ama sende hata biliyor musun? Sen arkadaşınla ortak olacaksan olacaksın. Sen ne bu Tufan'ı karıştırıyorsun bu ortaklık meselesine? Serap karısının fikri bu değil mi? Hayır, onun o kuş beynine şunu sokacaksın. Bu koca benim koca. Bu adam benim. Bitti. Benim arkamdan iş çevirirse onun boynunu kırarım. Ela. Ela'cığım. Ela.
Ah, çok pardon Nur Hanım.
Ben seni salona götürdüm özellikle ama konuşamadık. Biliyorsun ben şimdi kendi markamı kuruyorum. Henüz bir adı yok ama olacak. Çok önemli bir proje. Yani Türkiye'nin her yerinde yüz tane şubede aynı anda açılış yapacağız biz. Ve bunun lansmanı çok büyük ve görkemli olmalı, anladın mı? Her şeyi düşünülmüş olsun istiyorum. İşte kokteyl proje.
Prolonje.
İnsanlar masaya baktığında bir tek kuş sütü eksik desinler. Ben özellikle zaten güzellik merkezinin bahçesinde olsun istedim bu. Gerizekalı olduğum için.
Estağfurullah.
Ben istedim ki hani bahçeye bir bak, menüde neler olabilir, ne gerekiyor, mutfağı nasıl yapalım falan diye. Ama konuşamadık tabii ki.
Olsun Nur Hanım. Siz ne zaman isterseniz yine gideriz.
Olsun. Gideriz tabii ki. Bir iki hamam böceği var. Onları bir ezdim mi halledeceğim, odaklanacağım yani.
Sen neredeydin? Ortalık yangın yeri olmuş. Neredeydin sen?
Beş dakikalığına tuvalete gittim Ferda. Ben nereden bileyim ortalığın yangın yerini falan.
Eşinizin kan grubunu biliyor musunuz?
A, A R H negatif.
Tamam.
E, durumu nasıl hemşire?
Çok kan kaybetmiş.
Geçmiş olsun. Sağ ol.
Ceren nasıl? Arzu Hanım, Melih Bey?
Tomografide.
Bana bak, eğer bu senin yüzünden olduysa seni kesinlikle affetmiyorum, anlıyor musun beni?
Melih Bey ben ne yaptım?
Melih Bey ne oluyor Melih Bey? Moralini bozdun kızımın, o yüzden dikkati dağıldı.
Bir saniye Melih Bey.
Bir dakika, bir dakika. Civan'la ne alakası var? Kendine gel Melih Bey.
Biraz sakin olur musunuz? Acil eli burası.
Evet, yeri değil, acilin önündeyiz yani Melih Bey.
Kendine gel.
Bahar, ne oldu?
Bilmiyorum. Ferda Hanım aradı. Tufan Bey üst baş getirin hastaneye hemen dedi.
Anladım. Sen de o zaman çevrene haber verirsin. İnşallah bulunur. Tamam mı canım? Hadi kapatıyorum.
Ferda Hanım, geçmiş olsun.
Sağ ol. Neler oldu neler ya. Ceren attan düştü. Nur'u da bıçakladılar. Kimi bıçakladığından haberimiz yok. Sabahtan beri A negatif kan arıyorum ya.
A, A, A R H negatif.
Sorma başımıza gelen ya.
Tamam, bulabilirseniz.
Tamam canım. Hadi haber bekliyorum sen. Ay.
Civan Bey, ben A negatifim.
Öyle mi? O zaman hemen yardım et hele anneme lütfen.
Hadi kızım hadi.
Hemen.
Kızım geç, hemen alsınlar seni içeri.
Hadi.
Şimdilik hayati tehlikesi yok. Torasik omurga, T altı T dokuz omurlarında kırıklar var. Acil ameliyat alacağız.
Tamam doktor.
Allah'ım sen bize yardım et.
Hemen kalkmayın lütfen.
Kim aldı bu aptal oyuncağı sana? Annen mi aldı? Çok mu seviyorsun? Bununla mı uyuyorsun?
Hayır yapma.
Saçını keserim, özür dileyeceksin Leyla benden.
Yardım edin. Yapma, yapma, Yapma.
Geç içeri. Sevgili baban ölmüş. Ne oldu Leyla? Benden intikam almaya geldin ama hop aşık oldun. Hop kaçmaya karar verdin. Yani bir şekilde benden ayrılamıyorsun Leyla. Ha, benden nefret ediyorsun. Ama bak şuraya yatmış bana kanını veriyorsun. Neden? Çünkü Nur şeytana pabucunu ters giydirir.
Ölmemen lazım. Ölürsen seninle işim erken biter. Ölürsen intikamımı alamam. Ölme ki seni süründüreyim. Seni o çöplüğe geri göndereyim. Sakın ölme. Sakın Nur. Doktor bey, doktor bey.
Nabzı düşüyor. Adrenalin verin.
Kan grubunu yanlış biliyor olabilir misin?
Hayır, A negatif.
Emin misiniz?
Eminim tabii.
Hemşire hanım, test yaptık değil mi?
Hocam acil geldi. Çok kan kaybediyordu. Eşine sorduk, A negatif dedi.
Aglütinasyon bu. Nasıl atlarsınız hemşire hanım? Hemen, hemen kan vermeyi durdurun. Hocam makineleri ayarlayın hemen.
Ben hemen makineleri hazırlatıp geliyorum hocam.
Hemşire hanım, hemen kan grubuna bakın.
Tamam.
Ne oldu Ela? Ne, nasıl, nasıl durum, iyi mi?
Kan verirken fenalaştı.
Ne? Nasıl ya?
Beyefendi, işim A negatif demiştiniz ama sıfır negatif çıktı.
Nasıl olur doktor bey?
Benim sıfır negatif, isterseniz hemen verebilirim.
Tamam. Hemşire hanım, hemen beyefendi hazırlayalım o zaman.
Ee, Ela, Ceren'i de ameliyata aldılar, çok merak ediyorum. Bir bakabilir misin ne durumda?
Nasıl olur oğlum böyle bir şey?
Baba, bilmiyorum ben A negatif biliyorum. Ne bileyim ben.
Çok karıştırmış çocuk işte. Tamam, var mı üstüne? Tamam.
Hemen kalkmayın lütfen.
Hemşire hanım, ameliyathaneyi de hazırlayalım.
Tabii, tamamdır.
Benim anlamadığım ne biliyor musun? Şimdi bu Ceren attan düştü. Hepimiz koştur koştur alana gittik. Nur neredeydi yani? Hangi ara kim bıçakladı kadını? Yanımızda değil miydi? Arkamızda neredeydi bu kadın?
Ben bunu nereden bilebilirim Ferda Allah aşkına?
Sen bana niye bağırıyorsun ya?
Bunu yapanı bulursam elimden hiç kimse alamayacak. Bakalım o polislerden ne çıkacak? Ha bir şey çıkmadı mı? O zaman görsünler bakalım Tufan ne yapıyor.
Ya inşallah bulunur. Benim de temennim bu canım yani. Bu inşallah bulunur bu sapık manyak.
Bulacağım, bulacağım. Bulacağım ve onun cezasını ellerimle vereceğim. Göreceksiniz.
Siz bir sakin olsanız ya abi kardeş. Kızcağız içeride can çekişiyor. Siz intikam peşinde. Önce bir dua edin ya bu kız iyi olsun diye.
Nereye?
Tuvalete gidiyorum Ferda, müsaaden varsa tabii.
Buyur git.
Sağ ol.
Ne oluyor be?
Tamam sakin.
Ya baba ben herkesin sorması gereken bir soruyu soruyorum. Bu kadını kim bıçakladı? Sizin hiç aklınıza gelmiyor mu bu soru?
Haklısın. Doğru söylüyor baba.
Kızım tamam, hepimiz soruyoruz aynı soruyu. Ama yeri değil.
Nerede soracağım bu soruyu baba ben?
Sakin olmam lazım. Şşş. Sakin olalım. Şşş, sakin. Sakin. Sakin ol Mali. Tamam, bir şey yok.